Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce videolarımı beğeniyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yakın zamanda ikinci çocuklarını kucaklarına alacak olan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti önceki gün Demario adlı bir mekandan çıkarken görüntülendi. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan Evcen, her şey güzel, hamileliğim gayet güzel geçiyor. İsim konusunda bir iki seçenek var ama tam net karar vermedik. Karan kardeş fikrine alıştı, kendine arkadaş bekliyor, artık gelsin diyor dedi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.